Ya bu ne güzel oldu ya. Vallahi kurban olurum size. Oyunu bitirirdim de Meral Akşener Başkanım çok kızar. Ama son bir şey söyleyeyim mi? Son bir şey söyleyeyim. Benim güzel hemşerilerim. Eve gidersiniz, köye çıkarsınız. Köye çıkarsınız. İster Hayrat'a, Çaykara'ya, ister Maçka'ya, Tonya'ya, Sürmene'ye, Araklı'ya, Dernek Pazarı'na, Of'a, Arsin'e, Yomra'ya, Maçka'ya, ister Tonya'ya, Şalpazarı'na, Beşikdüzü'ne, Çarşıbaşı'na, Çarşıbaşı'na, Akçaabat'a, Düzköy'e, hepsine gidersiniz, deyin ki Ekrem meydanda bana gizli bir şey. Kalın sağlıcakla.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Trabzon'un evladı.